Evet, Sim T V Adalet programında bugün gene şehirdeyik ve yağmurlu sokaklarda ve resme dolaşırık. Evet Rüştü Hanım, ben geldim.
Hoş geldin.
Neredesin? Hadi.
Hadi buyur içeri.
Ha gel, ne yapak ama?
Camları silerim arabanın.
Vallahi ben geldim aldım şeyin önlüğü da Şuayb Bey'in.
Çok yakışmış.
Attım iyi uğraşıyor şehirde böyle. Vallahi ve resmini özlemişik ya. Gerçekten. Ne bak şeyi silerdin.
Şehir insanının ruhuna ruh katar.
Kat.
Canına can katar.
Vallahi. Demek sen şehri çok seven. Ha. Evet. Burası tamamdır. Gel buraya Rüştü Hanım, nereye gidiyorsun? Ne yapardın burası?
Camları silerdim.
Ne hayırdır?
Ekmek teknemiz.
Ekmek teknen hayırdır?
Ekmek teknemiz araba satışa hazırlanacak. İlk önce temizlenecek, evet.
Ya.
Sonra içine tatlılarımız konup satışa hazırlanacak.
Evet, bu kültürümüzün vazgeç vazgeçilmez seyyar e, arabalarımızdır.
Evet, evet. Vazgeçilmez seyyar satıcı arabaları. Evet.
Evet.
İşte biz bununla ekmeğimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Evet, ben
Üç tane çocuk okuttuk.
maşallah ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Beni çok beklemedin ya bulaşıktan.
Yo, beklemedim.
Ha, şey yapayım.
İşimi yaptım.
Hadi şimdi şey, şey.
Hadi geçelim.
Aç evine. Hadi gel. Hadi gel.
Geçelim iç.
Cansu neler bak, o da yanımızda.
Evet, bu benim tatlım şekerimdir.
Cansu, şimdi ne yapacak bilir misin? Ne yapacak?
Hmm.
Tatlının tatlısı.
Tatlı yiyecek önce.
Tatlı yiyecek. Rüştü tatlı demem, tatlı derim tabii ama. Tatlı yiyecek.
Hmm. Evet.
Yapacak beraber.
Oh, evet.
Beraber. Hadi yürü bakalım. Hadi yürü. Marş marş.
Benim adımı da söyleyeydin Zekai abine.
Adı nedir?
Düş diye bak.
Nedir benim adım? Tamam, bana sen, sen ne derdin? Tatlıcı teyze. Kışın tatlıcı teyze, yazın dondurmacı teyze.
Evet. Hep ne?
Dondurmacı teyze yazın derdin. Kışın da tatlıcı teyze.
Hep hep havalar soğuk olduğunda dondurma yerler.
Evet.
Sıcak olduklarında da tatlı yerek.
Evet. Biz bu ne yiyeceğiz? Ne yapacak bugün?
Hep tatlı yapacağız.
Adı nedir tatlının? Sor bakalım.
Ee,
Sor.
Bastiş.
Başlayacağız.
Bastiş. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi gel şu hanım. Evet Erdal. Ben çıkarıp önlüğüm yoksa kalsın.
Ne demek sen? Böyle kalacak böyle. Evet Rüştiye Hanım. Evet, yağmur altında dolaşık da şehirde.
Evet.
Artık euromuzu da. Sına şeyi temizledik ama gene yağmur geldi, kaldı senin şey.
Bir şey değil.
Gene pis olacak şey camları.
Bir şey değil. Berekettir yağmur yağsın.
Bereketli.
Evet.
Evet, böyle ne yapıyoruz biz?
Bastici yapıyoruz Kıbrıs'ta.
Bastiç.
Evet.
Evet. Ay, e, Cansu gel bakalım sen buraya yanıma benim. Dur bakalım burada.
Bademli bastiç.
Ve bir de yapsın, Cansu yapsın. Birkaç tane sana ya.
Ayıklayacaksın can.
Şimdi e, Rüştiye Hanım.
Evet.
E, biz bastiş mi bastiç mi?
Bastiç.
Bastiç derler.
Evet.
Halk yine bastiş herhalde.
Evet.
E, Ç harfi Ş olur.
Evet, evet.
Evet. Bana bu bastici biraz söyler misin sen? Yani bu basticin bizim o Kıbrıs mutfağındaki yeri nedir, önemi nedir? E, nasıl bunu biz yorumlayabiliriz ki değerlendirebiliriz bastici ve ne kadar çok kullanılıyor?
Nişanlarda, düğünlerde bastiç çok kullanılır. Ee, özelliğiyle bademli oluşu, bizde yani bademlisiydi. Daha sonra daha değişikleri geldi. Bir zaman da fıstıklı da yaparlardı ama. Ama bademli bastiç, Kıbrıs halkı olarak biz galiba bademi çok severek. Onun için yani bademli bastiç üzerinde duruyoruz. E, düğünümüzdür, derneğimizdir, hatta doğumlarda bile bastiç kullanılırdı.
Evet.
Ağırlamak için, konukları ağırlamak için bastiç kullanılırdı.
Bakalım.
Ve hala daha devam ediyor.
Şimdi düğünlerde, nişan törenlerinde, doğumlarda, doğum günlerinde,
Evet. Doğumlarda. Doğum günlerinde pek olmaz da doğumlarda olur.
zaten bize doğum günü kutlaması pek yoktu.
Evet, doğrudur. Galiba yetmiş dörtten sonra yayıldı.
Evet, yayıldıktan sonra.
Hı. Evet.
Demek ki doğumlarda, çocuk doğduğunda falan özel olarak bastiş ikram edilirdi.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Hoş geldin olarak ve teşekkür olarak.
Evet, ağırlanırdı.
İkram e, şeyiydi, tatlısıydı.
Evet, ikram, ikram, evet.
İkram tatlısıydı. Evet, bu bastişimiz bizim çok uzun yıllardır, yani vardır mutfağımızda.
Evet.
Şu anda halen daha
Devam etmektedir.
devam ediyor.
Evet.
Halen daha düğünlere yapılır mı?
Evet, düğünlerde yapılır. Tercih ediyor.
Tercih vardır.
Tercih vardır. Çok da lezzetlidir.
Değil mi? Demek ki bastiş bizim halen daha e, tadını, özelliğini ve tören ikramlığını korumaktadır.
Evet. Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, e, bizim bu bastişle ilgili malzememiz nelerdir?
Tabii ki badem.
Evet.
Fakat biraz meşakkat, meşakkatli bir iştir. Emek isteyen bir iştir. İlk önce bademi şu anda ayıkladığım gibi
Bir şey sorayım. Şimdi padem derken başka şey kullanmayık.
tabii ki kullanırız.
Ha, onu bana söyle istersen.
Ama ana maddesi diye girdim ben.
Sen bana söyle bir malzemeyi tanıt bize.
Tamam.
Burada var mı elimizde?
Badem, badem, yumurta ve şeker malzememi.
Padem, yumurta, şeker temel malzemesidir.
Evet.
Şimdi geçelim biz işlemlerine.
Evet.
O pademin e, çetevetli, o yoğun dediğimiz e, yorucu aşaması nelerdir?
Evet. İlk önce bademi E, bademi ayıklıyoruz bu şekilde.
Evet.
Bunu tepsilere dizip böyle güneş, hafif güneş ama cam, cam mekan içinde, açıkta olmamak şartıyla.
Haşlama yok değil mi? Kaynatma yoktur.
Yok, ısıdıyor tabii, kaynatıyor ilk önce.
Ha bir şey var yani. Şimdi o zaman başa dönelim.
Evet, evet, evet.
Biz daha ben de şey yaptım ya. Şimdi pademleri ya ağaçtan topladık ya satın aldık. Bir şekilde.
Evet, evet.
Ve pademleri aldık, ne yapıyoruz?
Bademleri ilk önce sıcak suyun içine koyuyoruz. Bir haşım kaynatıyoruz. Ondan sonra söndür.
Bir haşım.
Evet, bir kere kaynar yani, fokurdar.
Haşım sözcüğü vardı hep.
Bilmiyorum vallahi ama işte artık dilimize yeni yeni kelimeler de girdi yani.
Yo yo öğrenmeye çalışıyorum. Belki ben de bilmiyorum bunu da. Haşım dediğimiz sözcüğü yani e, Salih Bey bizim arkadaş pastası dostumuz veya babam rahmetlik veya birileri bunu kullanırdı haşım sözcüğünü.
Bir bilmiyorum yani. Hatırlayamadım. Belki bir kaynama, bir fokurdama, bir fokurda da diyebilirim.
Yok yani haşım belki olabilir de e, neyse haşımı da öğrenecek o zaman biz bir şekilde bir haşım kaynattık.
Ha, fokurdama vardı. Ama haşım var mı yok mu bilmem. Neyse. Evet. Kaynar, söndürürük kendini. Beklerik biraz ılısın ki yani el yakmasın.
Evet.
Ondan sonra ayıklarık bu şekilde ayıklarık. Bu şekilde ayıkladıktan sonra evet doğru yapar Cansu.
Bak Cansu doğru yapar. Doğru ayıklar.
Evet.
Aferin Cansu.
Bunu tepsilerin içine yayarak.
Doğru yapar.
Tepsilerin içine yaydıktan sonra cam mekanlı bir şeyin içine veyahut üzerine tel koyarak da güneşte karıştıraraktan, zaman zaman tabii ki karıştıraraktan kuruduruk. Çünkü altta kalan küflenmesi olur eğer karıştırmazsak.
Niçin tel koyarık?
Sinek gelmesin, toz toprak gelmesin, hijyenik açısından.
Sinek girmesin diye. Evet. Tamam.
Ama e, eskiden böyle tabii ki tabii ki.
Bu eski yöntem değil mi? İlkten beri böyle yapılıyor. Tamam. Kaynattık. Gunnadır bunlar.
Ayıkladık. Evet, kunnalarıdır. Evet, bademin kunnası.
Buna gunna derik biz.
Evet, kunnadır bu.
Ha, onu da öğreneyim de bilmezdim çünkü.
Evet, kunnası.
Sen görmüş olayım.
Fıstık kunnası, badem kunnası.
Yani öğreneyim ben de isterim onun için.
Evet.
Ve gunnayı da şey yaptık.
Evet. Doğru ayıklan canım benim.
Doğrudur Cansu. Tamam, evet Cansu doğruymuş. Aferin.
Hı.
Harika. Şimdi tepsiye koyduk.
Güneşe koyduk.
Güneşe koyduk. Bütün telle örtüyoruz.
Evet.
Sinek gitmesin, toz gitmesin.
Toz gitmesin. Evet.
Ondan sonra kaç gün kalır?
Bunu üç dört gün, en az üç dört gün karıştırarak kuruduruk. O suyunu çeker. Bu ıslak hali kaçar.
Evet.
Bu ıslak hali kaçtıktan sonra bunu daha sonra yumurtalarımızı <coughs> bu şekilde beyazıyla sarısını,
Onu yavaş yavaş yap bir diğerinde görsün izleyicilerimiz de.
yumurtanın beyazıyla sarısını ayırırız.
Evet. Evet izle, dikkat edin burada. Yumurtanın sarısı ve beyazı ayrılıyor.
Evet.
Kabuktan kabuğa dökerek.
Evet. Bu şekilde ayrılır.
Bak Rüştü yapması gördün mü?
Evet, çok güzel.
Evet şimdi bakalım Cansu ne yapıyor Rüştü yapman. İzle bakalım şimdi.
Bu şekilde.
Kaç yumurta buna uygularık?
Şimdi bir kilo bademe yirmi iki tane yumurta gider. Ama tabii ki ilk aşamada yirmi iki tane. Daha sonra yirmi iki tane.
yirmi iki tane.
Daha sonra buna ilaveler olur.
E, hamurun, hani özleşen hamurun sertliğine veyahut yumuşaklığına göre.
İlave edin mesela. Evet.
İlave eden, ha, ona göre.
Ama bir kiloya yirmi iki yumurta.
Evet, ilk etapta yirmi iki yumurta.
Ve ayrı şeyini
Ayırırız. Yumurtasıyla, sarısıyla beyazını bu şekilde ayırırız.
sarısıyla beyazını ayırırız.
Daha sonra bir kilo bademe, iki kilo şeker, yirmi iki yumurta dedik.
Aferin Cansu.
Sarıyı ayırdık, sarıyı ayır, kaldırdık.
Ama yöntem bu değil mi? Ayırma yöntemi budur.
Evet, ayırma yöntemi budur.
Evet.
Daha sonra yumurtayı, bademi ve şekeri, bunun özel bir değirmeni vardır. Tabii ki şu anda bende o özel değirmen olmadığı için gösteremem ama özel bir değirmeni vardır. Bunu içine harmanlayıp bir kabın içinde o değirmenin içine atıp çekilir. Üçü birden.
Yani şöyle özetleyeyim ben. Badem gunnalar, kurutul, kurutuldu onlar güneşte.
Evet, badem kunnası. Evet.
Ee, şekerimiz ve yumurta beyazı.
Yumurtamız. Evet.
Bu üç e, madde bir kap içerisinde o makineye e, dökülür.
Evet. Harmanlanır.
Makine adı var mı?
Değirmen derik biz makine.
Değirmen.
Ya resmen taştır, yanlama bu şekilde döner. Nasıl böyle değirmeni döndürürük ya, o da bu şekildedir.
Evet. Bu dikey. Tamam.
Aha.
Bu önceden beri vardı. Yani elli altmışlarda
Evet, önceden beri. Hayır, hayır, yok yok. Vardı çünkü değirmen zaten bizde var.
tamam. Yani o zaman babanız rahmetlik bunu yaparken ve ailenize bu yapılırken bu değirmen yöntemi vardı gene.
Olması gerekirdi. Yani benim babam da yoktu. Babam bazı şeyleri dışarıda yaptırırdı. Ama ve lakin bu değirmen vardı çünkü başka türlü bademli basticin yapılması mümkün değildir.
Yani bunun değirmenin özelliği.
Özeldir.
Başka türlü olmaz değil mi bu?
Mümkün değil. Yani çek, makinede çek, et, karıştır mümkün değil, olmaz.
Mümkün değil. Bir tek özeldir.
Bu özleşecek.
Onu göremedik tabii, neyse.
Özleş, özleşecek. Tabii.
Tamam. Şimdi bu üçünü biz alıp o değirmene veririk.
Evet.
Değirmen nasıl bir şey biz onu tarif eden bize değirmeni tam olarak.
Değirmenin honisi var. Şu şekilde honi vardır üzerinde.
Honi vardır. Güzel.
Altında yüz yuvarlak bir şey vardır. Kapalı tabii ki.
Evet.
O yuvarlağın içinde, yani değirmeni düşün, el değirmenini şu böyle Eko'de de vardı.
Evet. Bu dikeydir.
Bu dikeyini düşün. O şekilde taştır. O honiden döktüğün zaman o değirmen tabii çalıştık sonra ezer.
Üstten döker.
Altında başka bir honisi vardır. Başka bir kabın içine çıkar.
Demek ki orada ezdikten sonra aşağı kayar.
Evet, ezer.
Evet.
Tekrar alın onu, tekrar koyun. Bunu iki üç işlem geçirin. E incelir.
İncelir, evet.
İncelir. Ondan sonra tabii ki alırız kendini, diğer işleme geçerik.
Evet.
Ha, diğer işleme geçerken e, bunu mikserde biz çırparık.
Şimdi ikinci bir işlem mikser vardır.
E, tabii ki.
Eskiden mikser yok, nasıl çırpırdı o?
E, vardı. İngiliz'e de İngiliz'in mikserleri vardı. O zaman herkeste vardı mikser. Yani İngiliz döneminde tabii ki, tabii ki vardı.
Bu işi yapanlarda vardı mikser. Tamam. Evet. Şimdi bunu biz değirmenden geçirttik.
Evet.
üç dört defa incelttik.
Evet.
Çok iyi bir kıvama geldi.
Evet.
Ondan sonra o karışımı, yani değirmenden geçen karışımı mikser atıyoruz.
Evet ama miksere atmadan önce değirmenden çıkan karışımı buzlukta iki üç gün dinlendirmemiz lazım.
Evet. Ha.
O dinlendirdiğin zaman bastiş çok daha güzel olur.
Evet. Demek ki değirmenden sonra iki üç gün buzdolabında dinlendirilir.
Buzdolabında. Evet, normal buzlukta.
Kapalı şekilde.
Evet, dinlendirir.
O zaman buzluk vardı eskiden.
E vardı ya, difrizde dondurma buzluklarımız hep vardı.
Yani altmışta vardı.
Tabii ki vardı. Dondurmacılar vardı.
Dondurmacılar o yöntemde.
Tabii ki. E zaten dondurmacılar, tatlıcılar yapardı bunu.
Evet.
Pastane sahipleri yapardı.
Tabii ki, tabii ki.
Ya.
Evet, şimdi bunu biz dondurduk, şey yaptık. E, iki gün dinlendirdik kendisini.
Dinlendirdik.
Dinlendirdik, güzel ya. Dinlendirdik. Evet, tamam.
Dinlendikten sonra miksere koyduk.
Güzel. Evet.
Mikserde çırptık kendisini. Ve bu şekilde bakın sakız kıvamına geldi bu.
Evet. Bir kıvama geldi. Sakız kıvamı.
Sakız bakın.
Çok güzel.
Evet. Bunu daha sonra bu sakız kıvamına geldikten sonra fırına girmezden önceki işlemini şimdi yapacağız.
Evet. Cansu gördüğümün ne yapıyor iş yap lan?
Tepsimizi
İz, iyice tamam, bunu öğrenmeni isterim, tamam?
Hı.
Sana büyüyünce bunu yapacaksın, tamam mı? Hadi iyice bakalım.
Tepsilerimize yağlı kağıdımızı şöyle yayarak.
Yağlı kağıt.
Evet.
Bu neyimizdir?
Ee, bu torbamızdır. Bastici bununla sıkacağız. Torbanın içine.
Ne yapar Cansu?
Hem rüştü yapmam hem hem onu hem şeye koyar. Torbaya.
Torbana, torbanın içine.
Evet.
Şimdi ne yapacak onu? Bak sıkıyor, bakalım sıkacak.
Evet.
İzle bakalım.
Sıkıyor ve oradan çıkar.
Ha, bak.
Aynı kek gibi.
Evet. Bu neymiş adı Cansu?
Hem
Adı neymiş?
şey. Baskiç.
Ha, bastiç. Bu nerede verilebilir mi yerler?
Evet.
Nerede verilir bunları?
Hem evet.
Düğünlerde. Ha?
Evet, doğum günlerinde olmaz.
Doğum yapan annelerin çocukları için ikram ederler.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Nişan törenlerinde. Evet, bastişimiz şu anda sıkıldı ve torbadan da bir şekil aldı değil mi?
Evet.
Evet.
Bunu da ama bademli bastici önemi karınca deliği gibi olur piştiği zaman.
Karınca deliği.
Böyle üstü delicik delicik
Ne değil?
Karınca, karınca deliği.
olur.
Bir de bir de sonra Rüşya Hanım nasıl oldu dedin?
Karınca deliği gibi olur üzeri.
Yani delik delik.
Evet, delik delik olur.
Nedendir o?
E, yumurtasından, hamurundan, yani biz öyle derik tatlıcılar, bilmiyorum artık.
Hamurdan. Bir de üstüne bir şey koyarlar böyle pirleci gibi.
Evet, şey, e, inci, inci derik.
Ha nedir o? İnci. O var mı incin?
İnci, yok, şu an yok.
Ha, şimdi ne şey yoktur?
Bastiş mevsimine yeni giriyorum.
Bir dakika. Yani
Ama eskiden yoktu inciler, yeni çıktı inciler yani.
bak ben hatırlamıyorum Fakan düğünlerde inci var üstünde öyle. O nereden gelirdi?
E, bilmiyorum, yurt dışından gelirdi ama herhalde ya Yunanistan'dan gelirdi ya Suriye, Arap ülkelerinden bir yerden gelirdi.
Yani şimdi incisiz yapacak biz bunu.
Evet, incisiz olacak bunlar.
Hoppala. İnci yokmuş ya içinde Cansu.
Evet.
İnci içinde yokmuş. İnciyi ne saklıyorsun? Şimdi yoksa <clears throat> ve sonra fırına vereyim.
Şimdi gordon üzerine atarsın. Evet, evet.
Evet. Bu da bizim bastişimiz, meşhur bastiş veya bastiç.
Evet. Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Rüşya Hanım?
Fırına veriyoruz.
Evet, Erzak gidiyoruz fırına. Hadi, hadi Cansu gel bakalım. Yürü bakalım.
Evet, bu da bizim düğün bastişlerimiz. Evet, şimdi fırına verecek. Kaç saat alır bu isim Rüştü Hanım?
on beş dakika.
on beş dakika sonra bastiş hazır değerli izleyiciler. Evet, yağlı kağıt üzerine serilmiş.
Evet.
Ay.
Evet.
Torbayın da azı şey değil mi öyle nakışlıdır ve o şekli alıyor.
Evet, nakışlı gibidir, yırtıktır. Evet.
Ve biraz sonra pişince de böyle böyle üzeri şey olacaktır, delikli.
Kabaracak ya, o şeklini kaybedecek. Şimdi benim sıktığım şekli kaybedecek. Üstü delik delik olacak.
Biraz daha girecek içine.
Yu, karınca yuvası gibi.
Bize büyüyecek herhalde.
İri, evet, genişleyecek.
Isıyı alınca malzemedir içi.
Çünkü hep malzemedir içi. Hep malzemedir içi.
Evet.
Sonra da üstünde badem olacak.
İçindedir badem bunun.
İçinde bir bademcan üstüne koyacak ince
Evet.
Ha, hep içi bademdir onun canım.
ama Rüştü ablanın da inci yoktur.
Hep.
İnci değil mi?
İnci.
İnci yoktur. Bu da getirin de koyacak değilim.
Evet.
Ha şimdi bekleyecek Cansu bakalım nasıl olacak?
Evet.
Sen hoca bastiş yedin mi sen gel bakalım böyle bak orası seni görsünler ama. Sen hoca yedin mi bastiş?
Yok. Yemedim.
Hiç yemedin.
Yok.
Niçin?
Hiç yemedim.
Niçin yemedin?
Hem, hem, hem çünkü hem tadı güzel mi hiç denemedim.
Öyle mi? Doğru canım yemedi bastiş şey Cansu.
Altındalı bilmez nasıl olur yemedin daha sen? Düğünlere hiç gitmediniz mi? Gittiniz.
Ama hatırlamaz herhalde ufadı.
Hatırlaman herhalde sen.
Hatırlarım. Bir
Bastici böyle peçeteye sarardık burada. Gördüm önüme böyle peçeteye sarardım basticiyi.
ha yerdim.
Ha, şimdi hatırladım.
Ha şimdi onu yaptık işte.
Ha.
Evet.
Şimdi onu yaptık Cansu.
Ondan yaptık. Sen yaparken görmediydin beni değil mi?
Şimdi biraz... Ama şimdi Cansu gördü ama senin beraber.
Evet.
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 Ya? Evet Cansu. Biraz bekleyecek şimdi.
Öğrendi de.
Evet.
Pişsin basişlerimiz sonra yiyelim. Tamam?
Evet.
Oldu. Sonra sen diyeceksin televizyonda insanlara güzel mi değil mi diye. Sen söyleyeceksin tamam?
Tamam. Tamam.
Hadi geç bakalım buraya. Geldim be ben de. Dur üşem göreyim de. Telim gelip çıkarttın da.
Karınca yuvası gibi olur üstü.
Göster bakalım onu bize.
Hı?
Yine karınca yuvası.
Ha bak delik delik üstü. Delik delik.
Ha şöyle delikleri çektin. Görüyor musun Cansu?
Yakına koydum.
Karınca yuvalarını.
E, dokunma, dokunma sakın, dokunma anneciğim, dokunma.
Ama yanacaksın.
Sıcaktır.
Evet şimdi ne oldu Rüşya Hanım? Yavaş yavaş oluyor.
Bir iki dakika daha kalacak da çıkaralım ilgili.
Ve tamamdır basışımız.
Evet, evet, evet.
Değil mi? İncisiz tamamdır.
İncisiz, evet.
Evet, incisiz baş, basışımızı.
Rüştiyeyi bulamadık, inciyi alalım içinden. <laughs>
Vallahi. Evet, birkaç dakika sonra o tamamdır.
Sonra tamam olacak.
Hadi öyle bakalım. Tamamdır o zaman. Birkaç dakika üstünden geçti herhalde.
Evet.
Bakalım o piştiyse. Cansu görüyorsun bakalım yanıma dur. Çok yakın etme daha sıcaktır. Evet değerli izleyiciler.
Delikli bastişlerimiz ve bastiçlerimiz çıktı. Bir tepsi içeri kalacak biraz daha. Evet. Bir tepsiyi çıkarttık. Bu hazır şu anda. Evet, şimdi Rüştiye Hanım. Şimdi ne yapıyoruz?
Cansucuğum böyle yanmayasın anneciğim. Şimdi bu birazcık soğuduktan sonra bunu ters çevirerek, ters çevirdikten sonra altına kağıdı ıslatırık. Çıkarırık, bastiş o şekilde çıkar, yoksa yapışır.
Neyse, göreyim ben onu.
Tamam, yani göstereyim bir saniyecik ama.
Hı? Evet. Evet, şimdi burada bir yöntem var değerli izleyiciler. Ee, bir dakika Rüştiye Hanım. Bastiş sıcaktı ve kağıda yapıştı.
Evet.
Doğru anladım.
Evet.
Şimdi biz bunu kağıttan çıkartmak için bir yöntem uygulayacağız.
Arkasını ıslatacak. Evet. Evet.
Yöntem de bunu ters yüz olarak bu çevireceğiz.
Evet.
Çevirdiğimiz zemin de burasıdır.
Evet.
Tamam. Evet. Yöntem bu değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi şu anda tepsideki bastişleri ve bastiçleri yağlı kağıt üzerinde hep beraber ters çevirdik.
Evet.
Ve şimdi biz kağıdı nasıl üzerine alacağız ve yapışmasını önlemeyisin. Evet.
Bu şekilde.
Bir bez yardımıyla.
Tabii birazcık bu soğuması lazımdı ama zamanımız kısıtlı.
Evet. Evet, böyle Cansu nasıl çıkabiliyorlar? Ve şimdi bu yöntemle e, kağıdımız şeye yapışmayacak. Basticin veya basticin altına değil mi?
Evet.
Ha bazen böyle altı boş olan için değil.
Bir sıcak şey ettiğimiz için şey etti.
Gene tamamdır.
Soğuduktan sonra evet.
Yöntem budur.
Evet.
Evet, bastişlerimiz hazır değerli izleyiciler.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi değişik bir yöntemle e, yağlı kağıt e, sıcak bastici üzerinden alındı. Ne yaptık? Suyu içi, suyun içerisine bez koyduk, ıslattık ve kağıdın üzerine sürmek suretiyle e, kağıdımızı ayırdık. Düğün bastişlerimiz, doğum bastişlerimiz, nişan töreni bastişlerimiz hazır. Evet, Kıbrıs mutfağının ikramları arasında önemli bir yeri olan <coughs> bastişlerimiz şu anda yapıldı. Evet, düğünlerde yediğiniz, nişan törenlerinde yediğiniz, doğumlarda ikram edilen bastişler işte böyle yapılır. Ve sizin için lezzetler böyle hazırlanır. Bu da Kıbrıs mutfağının ikram, ikram lezzetlerinden ve olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Cansu gördüğümün yaptığı rüştü yap lan. Hı?
Evet.
Şimdi sana sonra bakalım nasıl yaptı şeyi? Ayırdı e, kağıttan bastişi.
Önce ıslattı.
Neyi ıslattı?
Kardı.
Bir bez parçasını ıslattı.
Evet.
Evet.
Islattı. Onlar, onlar da çıktı üstünden.
Ve kağıt ayrıldı. Ve baktığımızda altında hiç kağıt yok.
Evet. Evet.
Değil mi? Hadi bu senindir. Yanmadan tat bakalım.
Evet. Buyurun yiyin.
Evet. Edal'cığım bu da diyet. Galiba şeker bizi bu kadar vuracak be Edal. Bu gidişinden galiba neden? Ha?
Hmm, sakız gibi.
Sakız gibi ha.
Hmm?
Öyle olacak.
Sakız gibi.
Tabii ki biz sıcak çevirdiğimiz için biraz oturdu üstü.
Çok güzel.
Sıcak sıcak çevirdik ya.
Güzel mi Cansu? Cansu beğendi mi?
Hı hı.
Çok güzel mi?
Hı hı.
Tadı nasıl?
Ee, çok güzel.
Böyle sakız gibi oldu.
Hı hı.
Hı? Sakız gibi.
Evet.
Beğendi mi?
Hı hı.
Evet, Cansu beğendi. Kaç puan veriyorsun Rüştü yapmana?
Hı.
Kaç puan verdin?
Hmm, yüz puan.
Rüştü Hanım yüz puan aldın.
Teşekkür ederim.
yüz puanlık bir bastiş değerli izleyiciler. Ve çok harika. Tabii sıcak bu soğuması lazımdır.
Bunlar da güzel. Bunlar da
Evet, bunlar çıktı. Şu anda.
Bunlar da güzel.
Güzel mi? Evet. Ustam çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Evet.
Bak bu oturmayacak ama bu ter çevirdiğimiz için oturdu biraz.
Biraz acele ettik. Sıcak olduğu için değil mi? C'de.
Gösterelim diye.
Evet.
Tamam ama lezzeti güzel.
Harika. Evet değerli izleyiciler, Cansu ile beraber size bugün biz bastişi yaptık. Rüştü Hanım otantik Kıbrıs mutfağına imza koydu. Tarihine not düştü. Cansu buna şahit oldu ve Cansu ileriki yıllarda bu tadı unutmayacak. Bu tadı tatacak, tattıracak ve konuşacak.
Evet.
Düğünlere gittiğinde ve bastiş aldığında Cansu diyecek ki ben bu bastişi tanırım diyecek. Çünkü ben de yaptım diyecek bunu. Sim T V'de Rüştü Abla'yla beraber diyecek. Ve bastişi de tanımış oldu. Ve bunu herkese söyleyecek. Değil mi arkadaşlarına Cansu? Evet. Hadi bir şey söyle seyircilerimize. İyi günler dile ve bastişi de yemelerini onlara söyle.
İyi günler.
Söyle bastiş de yesinler.
Tabii.
Söyle tabii.
Bastiş herkes.
Evet, herkes yesin bastiş de. Gel yanıma Rüştü gel. Buradan gidelim. Gidelim. Nerede anlamadım ben ya. Öyle. Evet.
Evet.
Son söz benden önce senin.
Ne diyeyim? Vallahi düğünlerinde, nişanlarında, doğumlarında bastici yapmaya devam etsinler. Unutulmasın derim. Çok güzel bir lezzet. Ben de çok sevdiğim bir lezzet. Bademlinin yeri ayrı.
Ben de yapardım bunu.
Evet. Bademli bastişi de yaptık. Cansu yaptı, Rüştü yaptı. Evet değerli izleyiciler. Tören ikramlarımızın vazgeçilmezi, düğün geleneklerinin ikramlarının vazgeçilmezi, doğumların vazgeçilmezi, nişan törenlerinin vazgeçilmezi. Bastiç veya bastiş. Evet, günümüzde halen yaşıyor, üretenler vardır. Ve bu mutfağımızı sizlere bugün bu tatlarla anlatmaya çalıştık. Evet, gelecek hafta Sim T V Ada Lezzeti'nde farklı bir tat programında, Kıbrıs Mutfağı programında buluşmak ümidiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.